İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak, uzun bir süredir şarkıcı Levent Dörder ile aşk yaşıyor. İlişkileri bir dargın bir barışık şekilde devam eden çiftten Levent Dörder, son paylaşımı ile sevenlerini kahretti. Dörder, annesi Serap Selnur Dörder'in bu sabah hayatını kaybettiğini duyurdu. Sevgilisinin acısını paylaşan Dilan Çıtak Tatlıses ise, "Selnur'um yaktın bizi," sözlerini dile getirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dilan Çıtak Tatlıses ile Levent Dörder, uzun süredir bir dargın bir barışık ilişki sürdürüyor. Birliktelikleriyle sık sık gündeme gelen çift, son olarak gelen acı haberle sarsıldı. Şarkıcı Levent Dörder'in annesi Serap Selnur Dörder, hayatını kaybetti. Acı haberi sosyal medya hesabından duyuran Dörder, şunları dile getirdi: "Bir tanemiz annemiz Serap Selnur Dörder bu sabah altı sıfır beşte Hakk'a yürüdü. Cenazesi bugün ikindi namazına mütakip Ankara Karşıyaka mezarlığında defnedilecektir. Başımız sağ olsun, mekanı cennet olsun. Aşkım seni çok seviyoruz." Ünlü şarkıcımızın annesine Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.